İstanbul Channel ekranlarından hepinize merhaba. Ben Tansu Sarı. Mutlu günler diliyorum. Evet, haftanın spor olaylarını değerlendirelim. Fenerbahçe Atiker Konyaspor'a kendi saha ve seyircisi önünde üç iki mağlup oldu ve şampiyonluk yarışında ağır bir darbe aldı. Yönetim istifa sesleri yankılandı. Advocaat istifa sesleri yankılandı. Aykut Kocaman'ın takımı Atiker Konyaspor, Fenerbahçe'den gönderilen Aykut Kocaman'ın takımı Atiker Konyaspor, Kadıköy'de Ülker Stadı'nda Fenerbahçe'yi üç iki mağlup etti. Aslında Fenerbahçe'nin maçı kaybedeceği e, verilen bir yirmi iddia oranından belliydi aslında. E, bir yirmi oranları iddiada genellikle kaybeder veya ilk yarı bir buçuk üstü. Yani ilk yarıda iki golden fazla olur. iki gol ve fazlası olur anlamını taşır. İddia, iddia dili için konuşuyorum bunu. Fenerbahçe kötü bir oyun sergiledi. Kaleci Fabiano her topu içeri aldı. Yönetime büyük tepkiler var. Aziz Yıldırım'a büyük tepkiler var. Ee, ve e, Advocaat'a tabii ki büyük tepkiler var. Ama e, Advocaat'tan önce resmin e, büyüğüne bakmak lazım. Fenerbahçe'de bir hep derlerdi ki Aziz Yıldırım el koydu, Aziz Silin el koydu. Ama artık Aziz Silin el koyamıyor. Çünkü artık Aziz Silin devri bitti. Aziz Silin devrinin başlaması lazım. Neden Aziz Silin devrinin başlaması lazım? Çünkü Fenerbahçe'de herkes hatalı. Tek e, rahip, rahip gibi tek e, suçsuz Aziz Yıldırım. Bu böyle olmaz. Fenerbahçe'deki en büyük suçlu Aziz Yıldırım'dır. Neden e, böyledir diyorum? E, İsterseniz resmi daha büyüğünü görelim. Nasıl e, daha büyüğünü görelim? Dedi ki kulüp, biz, ben dedi elli milyon avro harcasaydım Fenerbahçe şampiyon olurdu dedi. İsmail Kartal'ı gönderirken. Fakat e, elli milyon avro harcadı. Takımın başına Pereira'yı getirdi. Van Persie'leri, Nani'leri, e, Keya'ları, Abdullah'a Bağlar'ı transfer etti. Fakat e, çok büyük hatalar yapıyorlar. Kadro e, oluşumunda çok büyük hatalar yapıyorlar. Nedir bu e, çok büyük hatalar? Pereira döneminde dört tane forvetin var. Kuyt, Sow, Emenike ve bu. Sen bu dört forveti de gönderiyorsun. E, forvetsiz kalıyorsun. E, kime alıyorsun dört forvetinin yerine? Bir tane e, sakat Van Persie'yi e, alıyorsun. Bir de Fernando'yu alıyorsun Bursa'dan. Van Persie, şimdi şöyle bir şey e, söyleyeyim. Hollanda milli takımının santiforu. Manchester United'ın santiforu. Manchester United'ın hocası Hollandalı, e, o zamanki hocası Hollandalı Van Gaal. Van Gaal her takımı Hollandalı dolduran bir adam. Kendi bir numaralı santiforunu neden göndersin? Bu adam müzmin sakat. Ve Fenerbahçe sakat olduğunu bile bile Van Persie'yi transfer etti. E, ve yanına da Fernando oldu. İki santifor arasında tabii uçurum var. İki santiforda iki toplasanız bir santifor etmiyor. Ee, böyle bir sene kayboldu. Emre Belözoğlu kaybedildi. Ee, Diego'ya bir alternatif bulunamadı. Sow satıldı. Sow'un yerine bir alternatif santifor bulunamadı. Ve Fenerbahçe e, şampiyonluğu kaybetti geçtiğimiz sezon Beşiktaş'a. E, ve e, sezon başı yaklaştı.
E, Monaco maçları başladı. E, Şampiyonlar Ligi ön elemesinde. Emenike geri alındı. E, Sow geç geldi kadroya. E, Stoch geri geldi. E, ve e, Stoch geri geldi. Ve e, sıkıntılar adeta e, daha da arttı. Yani Salih Uçan geri geldi. Sıkıntılar adeta arttı. Fenerbahçe takımı e, yanlışlar üzerine yanlışlar yaptı. E, Monaco'yu eleriz bir moduna girdiler. Kalede Ertuğrul oynadı. Volkan Demirel sakatım dedi, oynamadı. E, oynamadı ve Fenerbahçe takımı gerçekten e, sorun yaşadı. iki bir kazandılar burada. Sonra e, üç bir e, yenilere gelendiler. Ve kalede de e, Samsunspor e, ve Kayserispor'u küme düşürmüş Ertuğrul Taşkıran oynadı. Ve iki maçta dört gol yedi Ertuğrul. Ve tabi bu da Fenerbahçe için bir sorun teşkil etti. Fenerbahçe sezona başlarken de aslında e, onu atladım demin söylemeyi. beş tane oyuncusunu gönderdi as kadrodan. Kimdi bunlar? Gökhan Gönül, Caner Erkin, e, Abdullah Eba, Bruno Alves ve Michal Kadlec. Bir takımda belirli mevkideki adamları komple gönderemezsiniz. Gönderirseniz hayal kırıklığı yaşarsınız ve son iki yılda hep bunlar oldu. Bir sene önce forvetleri yolluyorsunuz, bir sene sonra defans oyuncularını yolluyorsunuz. Bütün kadroyu boşaltırsanız böyle sorunlar yaşarsınız. Ve o, e, size hep söylüyorum, Aziz Yıldırım'ın öz evladı dediğimiz Volkan Demirel e, nedense o maçlarda oynamadı. Üç gün sonra Hasan Ali Kaldırım evleniyor. Takım arkadaşı Hasan Ali Kaldırım oyna, e, evlenirken düğününde öyle bir oynadı ki bu mu sakat dersiniz? Pereira'yı sabote mi etti dersiniz? E, ben bunu açıkçası anlamakta güçlük çekiyorum. Pereira'yı sabote etti. Yani gerçekten ettiler. Pereira gitti. dört milyon avro tazminatı vardı Pereira'nın. E, çeşitli entrikalar yaptılar. Pereira'yı yolladılar. Takımın başına Advocaat'ı getirdiler. Advocaat dedi ki bu kadro bana yetmez. Ve Fenerbahçe transfer yapamadı. Sadece Lens alındı. Bir daha önce Pereira döneminde Skrtel alınmıştı. E, Sow geri geldi. E, yani çok büyük şey yapılmadı. İsmail Köybaşı alındı. Van der Fiel alındı. Atıf Şeyşu küme düşen e, Sivasspor'dan bat, batan geminin malı Atıf Şeyşu alındı. Ve e, sıkıntılar e, artarak büyüdü. Fenerbahçe e, sezonu kaybetti. Maçları kaybetti. Ve Advocaat e, her gün e, yönetimle, yönetimi, futbolcuları basının önüne attı haklı olarak. E, şimdi Advocaat gitsin diyorlar ama e, resmin e, en büyük sorumlusu Aziz Yıldırım'dır. Şimdi Aykut Kocaman gelecek diyorlar. Ben varken bu kulüpten içeri giremez dedi. E, ve Konyaspor Fenerbahçe'yi yendi. Aykut Kocaman'ın ismi yüksek sesle konuşulmaya başladı. Konyaspor'la gerçi bir yıl sözleşmesi var Aykut Kocaman'ın ama e, Bakalım ne olacak? Fenerbahçe Aykut Kocaman'la nasıl bir yol izleyecek? Gelecek mi, gelmeyecek mi? Konyaspor'da mı kalacak? Bu ayrı bir e, tartışma e, konusu olacak gibi. Fenerbahçe camiasında sular kaynıyor. Yani e, Aziz Yıldırım'ı Fenerbahçe ile artık vedalaşması gerekiyor. Sorun büyük başlarda. Aziz Silin e, artık bitti. Aziz Silin dönemi artık Fenerbahçe camiasında başlamalıdır. Ama muhalefetten kim yapacak bunu? Hep birlikte göreceğiz. E, Fenerbahçe camiası Aziz Yıldırım'a sahip çıkarak bana göre bir on sene kaybetmiştir diye düşünüyorum. Geçelim Galatasaray'a. Galatasaray'da da Levent Nazifoğlu'nun açıklamaları var. Levent Nazifoğlu e, yönetime Mehmet Özbek ve Alper Narman'ı hedef aldı. E, onların e, Dursun Özbek'i e, korumak için yalanlar söyledim dedi. Serdar Aziz transferini ben yapmadım dedi. Daha önce yaptım demişti biliyorsunuz. E, Levent Nazifoğlu da e, bana göre e, Trabzonlu olmasının, e, Karadenizli olmasının, saf olmasının, e, Ergün Gürsoy'un yeğeni olmasının e, bedelini bu şekilde ödedi e, diye düşünüyorum. Bir nevi Abdurrahim Albayrak'ın daha bir numara uyanık versiyonu gözüküyor ama e, daha bitirim versiyonu. E, garibim Levent Nazifoğlu'nu yediler Galatasaray camiasından. Mehmet Özbek ve Alper Narman'la arasında yaşadığı problemler, Trabzon'a gitmemesi, Trabzon deplasmanına gitmemesi e, ve e, en sonunda istifasıyla e, biten bir süreç ve yönetimi hedef aldı. İstemediğim oyuncular vardı, bana rağmen alındı dendi. Büyük paralar harcandı transferlere dedi. E, kendisini eleştirenlere kötü cevaplar verdi. E, hocaların kapısını çalan dedi muhalif yönetici Özler Saraçoğlu'na. E, çok kötü açıklamalar yaptı bana göre. Levent Nazifoğlu gelecekte e, Galatasaray'da görev yapma şansını kaybetti. E, bana göre bu açıklamalarla. Bu camiada çünkü böyle konuşmalar sevilmez. Şimdi Ergün Gürsoy'un da yeğeni oluşu. Ben çünkü Levent Nazifoğlu'nu tanıyan bir kişiyim. E, Levent e, Nazifoğlu Ergün Gürsoy'un yeğenidir. Ergün Gürsoy buna anormal laflar ederdi geçmişte. Ve bu çocuk şimdi Şamaroğlu'na çevrildi Galatasaray'da. Yani ben açıkçası Levent Nazifoğlu'na da üzülüyorum. Yazık, günah. Böyle böyle bir değerleri aslında kaybetmemeliyiz. Ee, yani kötü kelimeler kullandı dün. Ee, İnşallah e, Galatasaray camiasında her şey düzelir. Ee, ben Beşiktaş'a biraz döneyim. Beşiktaş ve Başakşehir puan kaybettiler. Ee, Başak, Beşiktaş ve Başakşehir ikişer puan kaybettiler. Ee, Ali Şafak Öztürk, Antalya Başkanı'nın açıklaması var. Dedi ki Beşiktaş bir puana sevindi dedi. Ve Beşiktaş camiasından büyük tepki aldı. Bu Fenerbahçe Kongresi olduğunu her yerde göstermek isteyen bir kardeşimiz. Ali Şafak Öztürk benden de küçük yaşça. Yani biraz e, patavatsızlıkla dangalaklığı ayırmasını bilmesi gerekiyor. E, bu biraz çünkü akım derken karam demeye benziyor bu iş. E, inşallah e, Ali Şafak Öztürk de kendini toparlayacaktır. Aboubakar'ın üst üste kırmızı kartlar görmesi e, tabii camiada çok tepki alıyor. Aboubakar e, gelecek maçta da forma giyemeyecek. Bu bir sıkıntı. E, Trabzonspor bana göre çok iyi yol, yol kat etti. E, Mas e, Pereira ve Olcay Şahan transferleriyle tabii bir gizli transfer Yusuf Yazıcı, o da önemli bir transfer e, Trabzonspor için. E, bana göre Trabzonspor e, gelecek senelerde Ersun Yanal'a sabrederlerse daha iyi yerlerde olacaktır. E, inşallah. E, Galatasaray camiasında e, sıkıntılar diz boyu. E, biraz Fenerbahçe'den fazla konuştuk ki Fenerbahçe çünkü gündemin en büyük takımı. E, bir e, çelişki ben söyleyeyim. Türk dünya futbolunda söyleyeceğim bunu. Geçen sene Sivasspor'u küme düşüren bir kaleci vardı. Litvanya milli takım kalecisi Ernestas Setkus. E, bu sene de Hollanda'da Den Haag takımını küme düşürme çabasında. <laughs> Ve bu Setkus biz bu Setkus e, şimdi Litvanya milli takım kadrosuna alındı. Buna mukabil e, Osmanlıspor'da çok başarılı olan e, Zydrunas Karčemauskas, kaleci Zydrunas Karčemauskas yani e, bir türlü kadroya çağrılmıyor ve İngiltere maçında da kadroya çağrılmadı e, Karčemauskas. Bana göre bu, bu bir skandaldır. Osmanlıspor'un file beki Karčemauskas'ın çağrılmaması Litvanya milli takımına bir, bu, bu bir skandaldır. Şimdi, şimdi e, İngiltere e, Litvanya maçı oynanacak e, Wembley'de. E, bu bir e, bana göre dört golden dört altı gol aralığında geçer. İddia için, iddiacılar için söylüyorum bunu. E, bana göre bir e, hatadır. E, bana göre e, Setkus'un alınması hatadır. Kim oynayacak tabii hep birlikte göreceğiz haftaya pazar günü. E, ve bu arada Fenerbahçe ile ilgili atladım. E, söyleyeceğim şeyi unuttum. Bu e, Simon Kjaer haftalardır maç oynamıyor Fenerbahçe'de, formasını giymiyor. Şimdi e, Romanya Danimarka maçında için kadroya çağrıldı. Bakalım oynayacak mı? Yoksa Fenerbahçe'yi sabote mi ediyor oynamayarak? Volkan Demirel de biliyorsunuz yalandan bir sakatlandı. E, sakat diyorlar Volkan Demirel için. E, şeyde e, Krasnodar maçında sakatlandı. Elen, elenilen Krasnodar maçında sakatlandı. Fabiano üç maçtır forma giyiyor. üç dört maçtır forma giyiyor. Bakalım e, Volkan Demirel e, ne yapıyor? Niye oynamıyor? Niye Kjaer oyun, e, kadroya çağrılıyor? Bunları hep birlikte göreceğiz. Ben açıkçası e, Fenerbahçe'de bazı futbolcuların advokatı sabote ettiğini düşünüyorum. Bunu da belirteyim. E, konular konuları açıyor. E, zaman zaman toparlamakta zorluk çekiyorum. Mustafa Reşit Akçay, Osmanlıspor Teknik Direktörü Mustafa Reşit Akçay e, ayrıldı. Tolunay Kafkas, Akhisar Teknik Direktörü Tolunay Kafkas ayrıldı. Ben e, Tolunay Kafkas'ın e, ayrılmayı hak ettiğini düşünüyorum ama Mustafa Reşit Akçay'ın daha futbolumuz için yapacağı şeyler var. Yanlış konuşmalar yapıyor ara sıra Mustafa Reşit Akçay, Trabzonlu'nun etkisiyle. E, çünkü Karadeniz insanı biraz ağzından çıkanı bilmez e, şey olarak. E, ne diyece, e, başka başka şeyler söylemek isterken bambaşka şey söyler. E, zaman zaman böyle e, garip konuşmalar olur Mustafa Reşit Akçay'ın ama bana göre Türk futbolu için bir kazançtır. Tolunay Kafkas her takımda başarısız. Kayserispor, Karabükspor, Gaziantepspor e, derken e, Akhisar'da da başarısız oldu. Cihat Aslan'dan sonra geldi, başarısız oldu ve yollarını ayırdı. Şeyde e, T F F birinci Lig'de de e, istifalar oldu. Mesut Bakkal, Sivasspor'un başında Mesut Bakkal gitti. E, Göztepe'de Okan Buruk e, gitmiş. Gidiyor, git, gitti. E, git, gitti diyelim. Yönetim karar verecek diyorlar ama ben gitti diyorum artık. Bitti, bitti bu iş diyorum. İnşallah hayırlısı olur Türk futbolu için. Ee, bakalım önümüzdeki günler e, neler gösterecek. E, hep birlikte e, göreceğiz. Ben e, yavaş yavaş yayını kapatayım. Bir yayınımızın daha sonuna geldik İstanbul Channel'da. Ee, daha güzel yayınlarda sizlerle birlikte olmak dile-, e, dileğiyle diyorum. Sinan Koyuncu'ya teşekkür ediyorum ve her zaman olduğu gibi diyorum ki yüzünüzden tebessüm, kalbinizden sevgi hiç eksik olmasın. İstanbul Channel ekranlarından ayrılmayın efendim. Alas mı aldık?